Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Work Manyas çalışma masamızın kurulumu ile alakalı size bilgiler vermek istiyoruz. Kutudan ürünümüz demir ve tahta olarak iki parça olarak çıkıyor ve altı tane de vidası var sadece. Kutuyu açtığımızda ilk olarak üst tablamızı düz bir zemine düz şekilde ters olarak yerleştiriyoruz. Ve ardından demirimizi vida delikleri işaretlenmiş olduk, olduğu gibi pulların deliklere gelecek şekilde ayarlanma, ayarlıyoruz. Ürünün pulları kargoda yamulabilme ihtimali var. O yüzden ürünü bu şekilde koyduktan sonra yamulduysa şayet pullara birazcık çekiç vuralım. Çalışma masamızı kurarken tornavida kullanabilirsiniz. Delikleri işaretliyoruz ve tornavida ile kurulacak duruma getiriyoruz. Masamızın kurulumu tamamlandı. Masanın alt kısmında iki adet pim bulunuyor. Bu pimin amacı masa ayakta dururken ayakların içe doğru kapanmamasına yarıyor. Bunu bir gösterelim. Masayı açarken üst tabloyu kaldırıyoruz. Ayakları pimlerin dışına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde yaptığımızda masa hiçbir şekilde içe doğru kapanmaz ve devrilme ihtimalini ortadan kaldırmış oluruz. Masamızın ayaklarını kapattığımızda şu şekilde ayakta durmu, durmuyor. Bunun için sadece duvara karşı şu, şu azıcık bir eğimle yaslayabiliriz. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.